Ya Hakan ya. Çok eğlenceli ya. Ben bu salıncakta sallanmayı çok seviyorum. Yuhuu.
Oley Kübra Nisa, baksana ben çok güzel salıncak.
<gasps> Lan dur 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 dur, ne yapıyorsun?
Ay, sallanıyorum. Buyurun.
Ya dur.
Ay duyamıyorum. Bir şey yap Kübra, duy duyamıyorum bunu.
Ya ana. Dur kendimi siper edeyim sana. Ay kafam. Ay kafam.
Ay ah, ah, ay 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 kafam çok acıdı.
Ya iyi misin? İyi misin?
Oy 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 oy. İyiyim iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya. Böyle çılgın gibi sallanılır mı ya? Vallahi ödümü kopardın.
Özür dilerim ya, bir daha olmaz ama birazcık kafam acıdı gerçekten.
Ya çılgın mısın ya? Vallahi düşüp kafanı patlatacaksın da göreceksin gününü ya. <laughs>
Ya bu düşme sonucunda aklıma bir şey geldi.
Ne? Ne geldi?
Ya annem bana harçlık vermişti de birlikte gidip bir yer tane dondurma şey yapalım mı, yiyelim mi? Ben sana ısmarlayayım ama.
Oo süper olur. Hadi gidelim, benim de canım dondurma çekmişti. Hava çok sıcak zaten. Hadi gidelim bir dondurma yiyelim.
Çok güzel olur. Hadi önden bayanlar.
Tamam hadi gel.
Geldim.
La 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 la, dondurma yiyoruz. Dondurma dondurma.
Ya ama bir şey söyleyeceğim Kübra. Karşıdan karşıya geçerken sağa sola bakmıyorsun. Direkt atlıyorsun yola, öyle olmaz ki.
Ama yeşil ışık yanıyor, görmüyor musun?
Yeşil ışık arabalara yanıyor kızım, arabalar geçsin diye, biz geçelim diye değil.
Aa, arabalar ama şu an araba gözükmediği için hızlıca geçtim. Haklısın, bundan sonra dikkat edeyim.
Hmm, kızayım ha.
Tamam hadi gel gel. <gasps> Oo, merhaba merhaba dondurmacı bey. Ee, dondurma istiyoruz biz, iki tane dondurma alabilir miyiz rica etsek?
Oo, hoş geldiniz çocuklar. Sizlere harika birer dondurma vermek istiyorum. Şöyle tatlarına bakmak ister misiniz? Bakın buradaki naneli, buradaki bubblegum'lı, buradaki pastalı, vanilyalı ve çikolatalı dondurmalarım var çocuklar. Hangisini istersiniz? Tatlı kız ilk sen söyle.
Ee, ben şu bubblegum'lu olandan istiyorum. Lütfen ondan verir misiniz?
Hmm, tabii tatlım. Şöyle elimden alabilirsin istersen.
Te- teşekkür edeyim, ben aldım. Hmm, nem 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 nem.
Ya a- abi ben ne istiyorum? Ben doğum günü şeyinden istiyorum abi. Şu Bonibonlu'dan istiyorum.
Ee, tabii oğlum sana da verelim. Al bakalım. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz yani dondurmacı bey, çok tatlısınız. Oh oh ne güzelmiş tadı vallahi. Nem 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 nem.
Ee, am- amca borcumuz ne kadar?
Iıı, oğlum borcunuz bir bakayım iki T L. Şuraya bırakabilirsin.
Ay tamam, yalnız e, benim yanımda sadece annemin verdiği kart var. Onunla ödesem olur mu?
Iıı, olur ama a- olur, olur, olur. Basabilirsin şuraya kızım.
Dondurmacı amca, yalnız kart var. Kart çekmiyor galiba ama. Yani olmuyor.
Oo, üzüldüm kızım. Oğlum, sarışın oğlum, sende para yok mu?
E, amca vardı, annem cebime koymuştu. Dur bir bakayım. Ah Kübra.
Ne oldu?
Kızım ben biraz önce düştüm ya, orada payam da düşmüş. Annem bana harçlık vermişti.
Ya ne diyorsun? Ya Oğuz, adama rezil olduk, payamız çıkmadı. Kartla ödeyemiyoruz. Ne yapacağız şimdi, rezil olduk. Payasız dondurma yedik resmen. <gasps> Dondurmacı amca, yani kartımda paya var aslında ama buradan çekemiyorum. Annemin kartı bu, izin vermişti. Ee, sizden bir şey rica etsek, biz gidip bankadan e, paya çeksek, nakit paya getirsek size olur mu?
Iıı, tabii ki olur çocuklar. Hadi gidin bakalım.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun, kusura bakmayın yani böyle olmasını istemezdik ama hiç merak etmeyin, şimdi para çekip hemen getireceğiz paranızı. <laughs>
Tamamdır çocuklar, hızlı gelin ama kapatacağım birazdan.
Tamam tamam, hiç merak etmeyin. Hadi Oğuz koş koş koş. Koş Oğuz koş koş koş. Hemen bankaya koşmamız lazım.
Ya Kübra ya payam kayboldu.
Ya efendim. Hı. Gel bakalım bir tekrar arayalım, belki duruyordur yerinde.
Ya şuraya düşmüştüm. Kesin oradadır payam.
Ya gözükmüyor ki, şunun altına falan mı girdi acaba, şöyle bakayım. Ee, şu yalaya falan.
Ya ya bir tane çocuk var ya, kesin o aldı, hep buralarda serserilik yapıyor zaten. Hadi bankaya gidip para çekelim Kübra.
Ya başka bir şansımız yok zaten. Hadi gidip bakalım, hadi gel. Para çekmemiz lazım. Uf, dondurmacı amcaya çok pis rezil olduk ya. Koş gibi ya, koş. Koş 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 koş. Gidip alalım.
Gel gel çabuk çabuk. Ama sağa sola bak. Heh, geç.
Ana burada sıra var ya.
Gel gel, veznede suya yok Kübra. Oradan çekelim parayı, ne dersin?
Tamam oradan çekelim. E, e, merhaba amca, merhaba.
Merhaba kızım.
E şey biz para çekecektik de şöyle. Ay ne oluyor?
Ee, şöyle bir sıraya geçin bakayım. Sıraya geçin.
Ah abi a, a, a-
Ay.
Oo, lady'miz gelmiş.
Ay.
abla ne yapıyorsun abla? Niye ittin beni abla ya?
Çocuğum.
Çocuklar şöyle bir uzak durun. Bu Brookhaven'ın
Çocuklar kenarda bekleyin lütfen. Ben Brookhaven'ın en zenginiyim ve öncelik bana ait.
Ya bir şey söyleyeceğim, zenginsin diye hepimizin parası var bu bankada. Biz de çekme hakkımız var. Sen nasıl beni itip de benim hakkımı alıyorsun?
Ya sen benim arkadaşımı nasıl itersin ya? Ne kadar gıcık bir kadınsın. Bana bakın çocuklar, size hesap verecek değilim. En zengin ve en harika benim. Lütfen memur bey, benim paramı verin ve bunlarla muhatap olmayayım.
Hanımefendi, ne kadar para vereyim? Kaç valiz para istersiniz?
Ee, yaklaşık bir valiz yeterli şu anlık. Kulüpte biliyorsunuz.
Tamam, hemen kasaya gidiyorum, hemen kasadan getiriyorum.
Tabii Zenginler Kulübü'nde bir parti vereceğim. Biliyorsunuz sahildeki yeni villada.
Getirdim hanımefendi, buyurun. Bir valiz paranız.
Teşekkür ederim. Ben şöyle alayım hemen gideyim. Kulüpte beni bekliyorlar eğlence için.
Güle güle, yine bekleriz.
Ya abi sen manyak mısın? Neden o kadını şey yaptın?
Hop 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 hop. Biraz terbiyeli ol çocuğum.
Ya ama şey e, e, memur abi neden haksızlık yaptın?
Manyak mısın falan ne demek?
Biz sırada beklerken kadın bizi itip önümüze geçti.
Çocuklar, o Brookhaven'ın en zengin bayanı.
O, olabilir.
Hatta bu hatta bu bankayı dört defa satın alabilir.
Oo, ama ne yapalım, biz zengin değiliz ama biz de insanız ya, böyle de davranılmaz. Neyse biz yine de teşekkür ederiz. Şuradan ben paramı çekeyim de şu ablanın işi de bir bitmedi ha. Neyse ben şuradan paramı çekeyim. Şöyle
Dur vereyim ben sana, dur. Ne kadar para istiyorsun?
e, iki lira istiyorum.
İki lira mı? Beni iki lira için mi uğraştıracaksın?
Evet.
Al.
Ama e, ya ne gıcık.
Al al.
Ne gıcıksın.
Al.
Tamam ben al ben, ben alayım kübra.
Al.
Allah.
Tamam aldık aldık. Teşekkür ederiz memur bey.
Abi sen böyle iş yapamazsın ha. Ben sana söyleyeyim, böyle işler tutturamazsınız.
Maaşımı ondan alıyorum.
He.
Çocuk.
Tamam tamam teşekkürler.
Allah.
Oğuz gel ya gel. Ya bu insanları hiç anlamıyorum ya. Ne kadar gıcıklar ya. Bizim de payımız var. Biz de insanız. Ama bize davrandığına bak ya. Oğuz gidip dondurmacı abiye payasını verelim. Ayıp oldu bekliyor. Akşam oldu inşallah kapatmamıştır dükkanı. Koş koş koş.
Koş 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 kübra. Neden koşmuyoruz zaten, yavaş yürüyoruz onu da anlamadım.
Koş koş. Aha oyda oyda. Allah be çok şükür kapatmamış. Anam yaylayı temizliyor. Uf, temizledi. Merhaba, merhaba dondurmacı amca, özür dileriz geç kaldığımız için. Payanı hemen çekip getirdik. Sıra vardı bankada, mecburen geç geldik. Kusura bakma lütfen.
Hiç sorun değil çocuklar. Geldiğiniz için ve sözünüzü tuttuğunuz için teşekkür ediyorum. Şöyle parayı alayım. Çık.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Oğuz hadi gidelim. Kusura bakmayın tekrardan. Hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoşça kal abi. Kübra ya bir şey söyleyeceğim.
Oğuz pst, gelsene.
Hı.
Ben o bankadaki kadına çok gıcık oldum. Ben de gidip o eve bakmak istiyorum biliyor musun? Sahilde yeni villada demişti. Gidip baksak mı acaba?
Bence de çok güzel olur ya. Bu zenginler nasıl bir hayat yaşıyor onu görmemiz lazım.
Hadi gidelim o zaman. Hadi koş. Hadi hadi gel. Zenginlermiş. Sadece zenginler gelirmiş. Yok ya. Biz de insanız tamam mı? Biz de geleceğiz. Bakalım zenginler kulübünde neler yapıyorlar. Çok merak ediyorum. Ay acaba ne yiyip ne içiyorlar ya. Düşünsenize dondurmalar, pastalar, uf partiler. Mis gibidir şimdi. Neyse neyse. Koş koş Kübra koş.
Ya Oğuz'cum çok yavaşsın ya. Koşsana ya. Öf.
Kübra bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Baksana giyişinde biri duyuyor.
Ana biri var. Bu kim? Anam. Oğuz burada bir tane görevli adam var.
Dur dur ben konuşuyorum. O da bence bizden biri. Halktan biri o adam. Dur ben konuşacağım.
Ama biz zengin değiliz. Biz almayabiliriz. E, e,
E, a- abi merhabalar.
Girmenize asla izin vermem. Gidin buradan.
e, ne oluyor?
Ne, ne,
Bir dakika abi ya. Niye giremiyormuşuz ki?
Buraya sadece zenginler girebilir.
A- ama ya biz de insanız. Biz de gelelim. Param var hem benim.
Umurumda değil. Buraya sadece çok zenginler gelebilir.
Hadi ya.
peki zengin olduğumuzu nasıl anlıyorsun abi?
Üstünüzdeki kıyafetlerden
Ama niye ya? Benim bu üstümdeki yeni yeni tasarladık biz.
He.
Allah Allah. Ne?
ama bir Gucci kadar pahalı değil.
O Gucci ne ya? Gucci ne ya Kübra?
Bilmiyorum ki Allah'ın gücüne gitmesin ama bunlar çok fena. Hadi gidelim gel.
Tamam abi kolay gelsin.
Ay!
Ay!
Tamam koş koş Oğuz koş Oğuz. Oğuz bunlar deli Oğuz koş. Koş. Gel gel.
Eleyim. Kübra.
Koş gel yanıma gel. Oğuz. Benim adım da Kübra Nisa'ysa ben o kulübe gireceğim ve bu gıcık adama da gününü göstereceğim. Anam limuzinler gidiyor baksana oraya. Vay canına vay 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 vay.
Anam anam bak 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 hele nasıl giy. Anam adamın kıyafetine bak yuh.
Hii, altın kaplama.
İyi akşamlar evladım. Başladı mı bizim eğlence?
İyi akşamlar. Başladı başladı, gelin efendim.
Tamam tamam geliyorum.
Oğuz eğlence diyorlar. Oğuz bir şeyler yapmalıyız Oğuz. Hadi bir şeyler düşün. <gasps> Aklıma süper bir fikir geldi.
Kübra.
Takip et beni, koş koş koş.
Geldim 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 takip ediyorum seni.
Oğuz yanımda ne var biliyor musun benim?
Ne var?
Tadat! Annemin kartı var.
Yani annenin kredi kartıyla kendi üstümüze başımıza zengin kıyafetleri alıp annenin ömür boyu çalışmasını mı sağlamamız lazım?
Evet e, yani annem beni gebertecek ama olsun, çok merak ediyorum. Gitmek istiyorum. Gideceğim gideceğim hadi.
Çok mantıklı. Hadi annenin kredi kartını yakalım.
Hadi gel koş koş koş. Aa, şu ön taraftan. Yok yok arkadan girelim. Yoksa bizi bu kılıkta hayatta almazlar. Bakayım belki kapanmıştır da. Şu kapıyı... Eh, aha açtım. Oğuz kimsecikler yok. Şuradakiler zengin kıyafeti.
Be- beleş beleş alalım Kübra.
Tamam bunları alalım. Sen de giyin hadi hazırlanalım.
Tamam ben yanında utandım şurada giyineceğim.
Tamam. Ha, giyindim. Çok güzel oldu. Ya çok güzel oldu. Pişt, Oğuz. Oğuz.
Nasıl olmuşum?
Of var ya çok tatlı çok havalı olmuşsun. Harika, bayıldım bayıldım bayıldım.
Çok teşekkür ederim. Her zamanki halim kızım. Böyle yakışıklıyım ben zaten.
Oğuz bir şey diyeceğim. Şimdi bu, bu dükkan kapalıyken hiç kimse yokken bence biz bu giysileri ödünç alalım.
He.
Sonra geri getirelim, olmaz mı?
Oluyor, terlemedikçe yatamadıkça bir problem yok zaten.
Bence de, yoksa annem bu e, kredi kartıyla ödediğimi görürse benim var ya bacaklarımı keser. Hem de senin de keser. İkimizin birden. <laughs>
Ya ben ne yaptım ki, bana bir şey yapmaz ayrıca, tamam mı? Hı.
Tamam tamam. Hadi hazırız şimdi. Gidebiliriz kulübe. Koş. Koş hadi gel. Gel gel gel. Oğuz koş koş koş. Şimdi bak marketler falan açılacak. Bizi görürlerse gebertirler. Ay çöpün içine düşecektim.
Geldim geldim. Heh.
Aa.
Ana güneş doğuyor Kübra, çok az kalmış.
Koş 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 koş. Sabaha kadar eğleniyorlar ya. Şunlara bak. Oğuz bir şey diyeceğim.
Efendim canım.
Bizim arabamız yok.
Hmm. Ya taksiyle mi gelsek buraya acaba? Şurada taksi durağı vardı, oradan araba mı çağırsam?
Ay, yapabilir misin? Ödünç alalım ama geri bırakırız, tamam mı?
Tamam tamam, ödünç alacağız. Şeydeyiz biz, taksinin sahibiyiz deriz. Onlar da sonuçta zengin oluyor.
Tamam hadi hadi söyle. Söyle tam ben şu köşede bekliyorum. Gözükmeyelim, o şey var ya görevli adam orada hala bizi asla geçirmez ya. Şuna baksana. Küçük adam.
Hemen geliyorum, bir merkeze gideyim hemen geliyorum.
Tamam bekliyorum. Anam baksana. Hii, ne güzel eğleniyorlar ya. Şuraya bir tırmanıp baksam. Ay düşecektim. Anam. Ya of çıkamıyorum bu ayakkabılarla bu giysiyle de ya. Aman. Heh. Oo şunlara bak ya. Hii, ne güzel eğleniyorlar ya. Oh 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 var ya gece gündüz demeden eğleniyorlar ya.
Verin arkadaşlar coşkuyu, verin bakayım.
Oho sesleri bile geliyor. Ya şu Oğuz nerede kaldı? Biz de gidelim artık.
<chuckles>
Oğuz! Oğuz ya nereden gidip taksi bulacaktı bize ya? Oğuz! Oğuz! Ya of! Bulamıyorum ya. Tek başıma mı gitsem?
İyi taksi mi istiyordu? Nerede bu kız ya?
Aha geldim geldim.
Oh.
Koş koş Oğuz koş koş. Geliyorum geliyorum.
Güneş doğdu. Sabaha kadar dans ettik. Oh.
Oğuz sesleri buraya kadar geliyor, koş. Sür arabayı yani daha doğrusu sür sür sür. İnşallah bu taksi sahibi bizi gebertmez.
Sen, sen merak etme. Yok yok hiçbir şey yapmaz, merak etme. Uyuyordu zaten, kenara bıraktım.
Tamam hadi buradan inelim.
Hı? Ş- Kolay gelsin evladım. A- Benim arabayı çek bakalım şöyle.
O, tamam efendim, hemen çekiyorum.
Gördün mü Oğuz? Hemen inandı zengin olduğumuza, tanımadı bizi. İnşallah adam da geldi ya.
Duydu biraz daha bir şeyler yaptı değil mi buna?
Yaptı yaptı tanımadı. İyi olsun. O da bize yapmıştı.
Ay bir de park edebilse. Heh. Oğlum gel bakayım buraya. Heh. Şöyle bakayım, silahını ver bakayım bana.
Tamam, hemen veriyorum.
Ah, şöyle. Ah, aldım, bir tane daha varmış cebinde. Zıpla lan zıpla zıpla. Ah, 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 ah. Tamam aferin, güzel zıplıyorsun. Al bakayım silahını, tabancanı. Böyle herkese tabanca mı veriliyor oğlum? Sana hayatımızı em- emanet ettik değil mi?
Hadi hadi.
Tamam oğlum. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kimseyi alma içeri, tamam mı?
Teşekkürler.
Dikkatli ol. Fakir olanlar gelmesin.
Tamam tamam. Onu hemen hallediyorum.
Tanımadı bizi.
Ya başardık başardık.
Vallahi başardık. Hadi gel gel. Oo sahilde parti veriyorlar. Gel biz de partileyelim.
O! Yeni konuklarımız var. <chuckles> Hoş geldiniz. Siz kimsiniz ya?
E, merhabalar, biz de zenginiz. Biz de katılalım dedik eğlenceyi görünce. Şuradan ben de içecek bir şey alayım da.
Brookhaven'a yeni mi geldiniz?
E, evet bu yok evinden yeni geldik.
Tabii tabii.
Yani sizi ilk kez görüyorum böyle.
E, şey, hoş, zengin olmadığımızı anlarlarsa çok kötü olur.
Yok.
Çaktırmayalım.
Anlamayacaklar sen merak etme. Ya ben finans müdürümü geçen hafta kovdum. İnanır mısınız? Birazcık bana kazık atmaya çalıştı. Ama zekam sayesinde anlayıp onu kovdum.
Psst, Oğuz.
Evladım sen kimin çocuğusun bakayım? Söyle bana. Çok böyle <chuckles> tatlı konuşuyor.
Ya ben ee, kimin çocuğuyum ki ya ben ya?
De ki benim babam astronot de.
Benim babam astroloji uzmanı.
Ne?
Ay astronot, astronot pardon.
Of Oğuz, o başka bir şey, o falcı oluyor.
Ne?
Salak mısın?
Ne?
<laughs>
Ya biz finansörüz. Oğlum bizim astronotla mastronotla işimiz yok.
Ha,
<chuckles>
E şey, e, beyefendi şuraya gelin tamam mı?
ay pardon.
Ben de çok zenginim. Benim annem de ne biliyor musunuz?
He.
Neydi ne diyeyim? E, benim annem de başbakanın e, şey e, yemek yapanı.
Hemşire de hemşire. Hem ne?
Ya çocuklar bayağı esprilisiniz. Çok esprilisiniz. <laughs>
Ana bizle dalga geçtiler Oğuz.
E, a- abi dans edelim mi?
Ya sizi kim aldı buraya ya? Kim gönderdi?
E, e,
Şey misiniz yoksa eğlendirecek bizi?
ay ne eğlendireceğiz be sizi? Şunlara bak. Kendinizi ne sanıyorsunuz siz? Tiplere bak. Hepsi birbirinden çirkin.
Ben ben Brookhaven'ın en zengin milyoneriyim.
Hmm, zaten şu yanındaki gıcık kadını şeyde
Hmm.
Bu da bu da eşim.
gördüm. Aa, tamam tamam, bu gıcık kadın, bankadaki gıcık kadın.
<chuckles>
Arkadaşıma çarpmış.
Ne?
Aa.
Ne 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 gıcık kadın mı?
E, yok yok şaka yapmıştım. Oğuz, Oğuz kaçalım mı?
Ha.
Kübra bilemedim ki ya. Sen bilirsin canım.
Oğuz bir şey diyeyim mi? Ben bunları hiç sevmedim. Ben böyle zengin olmak da istemiyorum. Bunlar tam bir gıcık ve Sonya'dan görme. Hiç sevmedim bunları.
Çocuklar.
Aynen canım ya. Ha şöyle abi.
Çocuklar bayağı beni eğlendirdiniz, bayağı güldürdünüz. Nasıl girdiyseniz bilmiyorum ama o güvenliğin kulaklarını çekeceğim, uzayacak böyle. Sizi sokmuşlar bu içeri. Ya şuradan bir an önce gidin. Keyfimi kaçırıyorsunuz.
Ay senin keyfini ne kaçıracağız be? Tipe bak. Sen bir önce yırtık pantolonunu falan tamir et. Altından kaplama olduğunu zannediyorsun ama değil. Sen de bir tipine bak. Sen önce bir kendine bak. Sen bir saçlarını yaptır be, o kadar param var. Sen de git bir diş yaptır.
Taşlarım bile altından. <chuckles> Ne diyorsun sen?
Ya hadi be.
<laughs>
Altından olsa ne olur be. Siz hepiniz eğlenceyi bile bilmiyorsunuz. Saçma saçma şeyler yapıyorsunuz. Hadi gidelim Oğuz. Ben bunlarla olmaktansa.
Güvenlik neredesin? Şu komedileri at dışarı.
Hadi koş Oğuz.
Güvenlik.
Oğuz.
Kübra çabuk kaçalım çabuk.
Kaç kaç kaç. Kaç çaktırma, adama yakalanmamamız lazım.
Taksi nerede? Taksi burada.
Bunları kim koymuş bu çocuklar da? Bayağı da tatlılardı ama ya. Sevmiştim.
Oğuz bas bas bas.
<chuckles>
Bas, güvenlik anlayacak şimdi.
E, seni müdür çağırdı seni müdür. Lan ay sıkıyor sıkıyor. Anam.
Kaç, anladı galiba bu da, kaç. Geliyor vallahi geliyor Oğuz, kaç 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 kaç.
Ay, ay şöyle sağ sol yaparak gideyim.
Ha, gelemiyor, tamam.
Ay. Oh iyi Allah'tan arabaya bir şey olmadı Kübra ya.
Oğuz. Oğuz duy duy, üstümüzdeki giysileri geri bırakalım yoksa bizi gebertecekler. Lan! Ne yaptın? Ne yaptın?
Allah kahretsin kıyafet biraz yandı bir şey olur mu?
Nasıl? Oğuz o altın kaplama nasıl yandı? Oğuz gel yerine geri bırakalım bari giysilerden paramız gitmesin yoksa annem beni gebertecek.
Kübra taksi yandı. Kıyafet yansa ne oluyor?
Oğlum bu onlar altın kaplama taksiden daha pahalı, manyak mısın? Şunları şuraya geri bırakayım, kendi giysilerimi de bulamıyorum ama. Heh, şunları, şunları takayım tamam.
Ay
Bunların parasını da şuraya ödeyeyim.
ben de şunları giyeyim. Heh, şunu da, şunu da yerine şunu giyeyim. Heh, tamam ben hazırım.
Tamam.
Ay.
Lan bu ne çılçıplısın sen. Neyse seninkini de ödeyeyim.
Ay Allah kahretsin.
Koş koş, görevli şimdi geri buraya. Koş. Oğuz taksi yanıyor. Taksinin parasını nasıl ödeyeceğiz bilmiyorum. Neyse şu taksinin, taksinin kenarına da para bırakayım şurasına.
Ya şöyle.
Şöyle.
Lan yanar paya da yanar. Oraya paya mı bırakayım? Manyak gel boş ver kaçalım bizim değil gibi yapalım.
Kaç kaç kaç. Nereye kaçalım onu da bilmiyorum ama kaçalım gidelim. Vallahi gidelim yoksa bizi gebertecekler. Ben hem zengin olmayı hiç sevmedim. Böyle yaşamak daha güzel. Kendi halimizde olmak daha güzel. Onlar gibi saçma saçma yaşamaktansa böyle olmak daha güzel bence.
Bence de çok doğru söylüyorsun Kübra. Fakir kalalım mutlu olalım.
Aynen öyle.